Gelin şu haritaya bir bakın. Burada İslam alemini doğudan batıya bölen bir duvar görmekteyiz. Bakın, bugün Türkiye kendi İslami derinliğinden arındırılmış. Bugün Türkiye kendi... İslami derinliği olan Pakistan, Afganistan, Türkmenistan ve Azerbaycan'a asla ulaşamıyor. Görüyorsunuz değil mi? Birinci Dünya Savaşı'nda Şah İsmail Safevi adına İran'ın kurulduğunu görmekteyiz. Ardından gördüğünüz gibi Türkiye'nin ayrılmış küçük bir İslamiyada olması için Gürcistan ve Ermenistan kurulmuştur. Böylece Türkiye Endülüs gibi kuşatılmış oluyor. Bu kuşatmayı kırmadıkça Türkiye'nin yıkılması kaçınılmazdır. Türkiye'nin kendini itikadi derinlikten ayıran bu duvarı kırması lazım. Eğer İran halkı özgürlüğünü elde edip demokrasiyle yönetilirse işte o vakit Türkiye kolay bir şekilde Pakistan, Afganistan, Azerbaycan ve Orta Asya'ya ulaşacak ve böylece Orta Asya Türkiye'nin temel derinliği haline gelecektir. Bu büyük bir şey. Tüm tarih boyunca olduğu gibi bu bölge açık hale gelecek. Bakın, böyle bir durumda İran düşman olduğu Azerbaycan'a savaş açarsa Azerbaycan Güney Azerbaycan'ı ve Türkmenlerin yaşadığı bölgeyi alabilir buraları işte. Gördüğünüz gibi burada Sünni Kürtler, burada da Araplar var. Nitekim Persler tüm çevresini işgal etmiş. Yani Beluç, Türkmen, Güney Azerbaycan Ahvaz ve Kürt kentlerini işgal etmiştir. Bu bize 500 yıldan beri İran'ın, Türkiye ve Müslümanların sırtına saplanmış zehirli bir hançer olduğunu gösteriyor. Türkiye her hareket ettiğinde bu hançer batmaya devam ediyor. Türkiye Kalkınamıyor ve kendi ayakları üzerinde duramıyor. Bu hançer sökülmedikçe İslam alemi kalkınıp ayakları üzerinde duramaz. Nitekim Salahattin Eyyubi'nin bu hançeri sökmek için 20 yıl savaştığını görüyoruz. Tüm Haçlı ordusu Salahattin Eyyubi'yi ancak 5 yıl meşgul edebilmiş.